dünya mesajı birleşsinler. Bir gün bunlar öyle bir kork ki, inanın hep bütün hükümetler bunların altından zor çıkacak. Ben 22 sene Avrupa'da gezdim, Amerika'ya gittim. Bunları biliyorum ben. Onun için artık tahammülüm kalmadı. Bunlara bir ibret olsun diye. Ve bunlar artık vazgeçsinler dedim. Bak söylüyorum size. Bu emperyalistlerin oyunudur. <laughs> bu emperyazların oyunu kalkınan Türkiye'yi kapsaracaklar ve Türkiye'yi yani bir harbi sürüklemek istiyorlar. Türkiye'yi harbi sokmak istiyorlar. Gayeleri bu Ermenileri rahatsız ettirmek ve ne bileyim böyle uyurdurmak, öldürmek, dünya kamuoyunun üstünde Türkiye'yi kötülemek. Ve bütün dünya hükümetlerine rica ediyorum. İnanın gibi gözümü kıtmadan gide gidelim ithal ederim yani. Bakın ben e, kararım bir saniyede değiştirdim. Kararım Fransız konsolosunun önündeydi. Çünkü başlangıçlar bunlardan başlandı. Eğer bunlar o zaman bu terbiyesizlere cezalarını vermiş olsaydı bunlar bu kadar şımarmayacaklardı. Bunlar bir avcılığı için buna göz cümdüler ve bu hale getirdiler. Ben orada intihar ediyordum. Şöyle düşündüm. Dedim ki sadece bunları tutuyorlar. Daha kötü olur diye vazgeçtim gittim. Atatürk'ün huzurunda. Atatürk'ün uğruna. Çok ama çok sevdiğim. urunda uğrunda intihar etmek istedim. Yine de yapamıyorum. Hiç gözüm müyüm bak. Kimseyi alışmadım. Kendi kendime karar verdim. Bu işi yaptım. Vatanım urun her şeyi yapar. Siz yok. Birleşmeleri demiştiniz. Çok doğru. Evet. Olur. Bütün dünya Başka. diyorum. Hayır etmiyorum. Bunlar birleşsinler. Ne olur yalvarırım. Bunlar kökünü kazısınlar. Yoksa bir gün bütün hükümetler bunlardan zarar görecek yani. Yabancı devletlere de söyleyeceğim şudur. Birleşmeyle bu anarşistler ortadan kaldı. Anarşistik suç işleyip de yakaladıp da Onların ufak tefek tehditleriyle bunu örtmez ederlerse son silah bir gün onlara çevrilir ve pişman olur yani bu. Bu hareketi de daha bin defa yapabilirsiniz öyle mi? Ne, bin, Yaparım. Yüz sefer, bir sefer daha yaparım. Gözüm kıtmadan, kimseyi de dalışmadan. Ben vatanım için, milletim için. Kardeş gibi yaşıyoruz. Türk milletine sabırlar. Bu son mesajından iki gün sonra Artin Penik öldü.